Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Bu kanal, kalplere huzur, ruha sükunet getiren İslam'ın nuruyla dolu. Burada Kur'an'dan, sünnetten ve iman yolculuğundan bahsediyoruz. Dinleyin, düşünün ve kalbinizi Rabbimize yaklaştırın. Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bu gece gözlerin kapanmadan önce, çevrendeki dünya karanlığa gömülmeden önce senden rica ediyorum. Sadece birkaç dakika dur. Donup kal, sessizliği dinle. Çünkü belki de tam şimdi, işte bu anda, kalbin bütün gün kaçtığın şeyi duymaya hazırdır. Her akşam ışıklar söndüğünde ve şehir gürültüsü dindiğinde gizemli bir şey olur. Alışkanlıkla görmezden geldiğimiz bir şey. Kulaklarımızı kulaklıklarla tıkayarak ya da telefon ekranına gömülerek. Ruhun konuşmaya başlar. Gündüz onun sesi koşuşturma içinde kaybolur. İş, okul, son teslim tarihleri, trafik sıkışıklıkları, arkadaşların kahkahası, haberler. Bütün bunlar bir gürültü duvarı örer. Gece yastığınla baş başa kaldığında o duvar yıkılır ve battaniyenin altına saklanamayacağın sorular su yüzüne çıkar. Gerçekten Yaradanımın istediği gibi mi yaşıyorum? Ya bu gece son gece olursa? Buluşmaya hazır mıyım? Bunu hissediyor musun? Göğsündeki o tuhaf boşluğu. Ne diziler ne de sosyal medyadaki beğeniler doldurabilir onu. Bu depresyon değil. Bu değil.
Sadece yorgunluk. Bu senin fıtratın. Doğuştan gelen özündür. Derinlerden haykırır, umursamazlık katmanlarını aşmaya çalışır. Allah Subhanehu ve Teala geceyi boşuna sessiz kılmadı. O bu sessizliği yarattı ki onun içinde kendini duyabilesin. Ve belki de bu video seni tam da şimdi buldu. Tesadüfen değil. Bunu bir düşün. İnternette milyarlarca video, milyarlarca görüntü, şaka, şarkı var. Ama parmağın tam burada durdu. İşte bu sözlerin üzerinde. Allah'ın mülkünde hiç tesadüf olur mu? Bir yaprak onun bilgisi olmadan ağaçtan düşer mi? Hayır. Allah Subhanehu ve Teala kalbinde ne olduğunu bilir. Anne babandan ve dostlarından gizlediğin o gözyaşlarını bilir. İşlediğin ve hatırlamaktan bile korktuğun o günahın ağırlığını bilir. Gelecekten duyduğun korkuyu bilir. Ve gururun bunu itiraf etmene izin vermese bile ona ne kadar muhtaç olduğunu bilir.
Seni bu hatırlatmaya O getirdi. Bu, uzatılmış bir merhamet elidir. Bu, yaratıcının senden yüz çevirmediğinin, seni hala beklediğinin bir işaretidir. Bu yüzden geçme. İzin verme.
Şeytanın sana fısıldamasına izin verme. Ah, yine bu nasihatler. Hadi gidip eğlenceli bir şey izleyelim. Şeytan, senin sadece bedeninle değil, kalbinle de uyumanı ister. Ama Allah, senin uyanmanı ister. Gel, çoğu zaman sıradan kabul ettiğimiz uykudan konuşalım. Uyumaya gidiyoruz deriz. Sanki bu en normal şeymiş gibi. Alarm kurarız ve sabah onu kapatacağımızdan eminiz. Peki uyku nedir? Aslında Allah Subhanehu ve Teala, Kur'an'da bize hem ürkütücü hem de yüce bir hakikati açıklar. Allah, ölümleri anında canları alır. Ölmemiş olanı ise uyku sırasında alır. Ölümüne hükmettiğini yanında tutar, diğerini ise belirlenmiş bir vakte kadar salıverir. Zümer Suresi kırk ikinci ayet. Bu sözler üzerinde düşün. Uyku, sadece bedenin dinlenmesi değildir. O, küçük bir ölümdür. Her gece başını yastığa koyduğunda, ruhun bedeninden ayrılır. Hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz bir yolculuğa çıkar. O, Allah'ın kudreti altındadır. Uyanmanı sen kontrol etmiyorsun. Ne bir alarm, ne de en yüksek ses.
Allah dilerse onu yanında tutmaya karar verdiğinde, ne bir alarm ne de hiçbir ses ruhunu bedenine geri döndürebilir. Bir düşün, milyarlarca insan uykuya dalıyor ve her gece içlerinden bazıları bir daha uyanmıyor. Yarına dair planları sonsuzca yarım kalıyor. Sonra tövbe ederimleri çok geçe dönüşüyor. Ama sen, sen bu sabah uyandın. Gözlerini açtın. Ciğerlerin havayla doldu. Kalbin atmaya devam etti. Neden? Çünkü sen çok özelsin diye mi? Çünkü günahsızsın diye mi? Hayır. Allah Subhanehu ve Teala sonsuz merhametiyle meleklere dedi ki, bu kulun ruhunu geri verin. Ona bir şans daha tanıyın. Belki bugün anlar. Belki bugün bana döner. Her sabah bir ertelemedir. Hak etmediğimiz ama bize verilen bir hediyedir. Ama biz, elhamdülillah demeye bile fırsat bulamadan telefona sarılıyoruz. Bugüne, onu bize hediye edeni unutarak dalıyoruz. Peki ya bu şans sonuncuysa?
Dürüst olalım. Eğer ölüm meleği tam şu anda, bu anda sana gelip, vakit doldu, defterin kapanıyor deseydi, ne hissederdin? Korku mu, pişmanlık mı, panik mi? Yetiştiremediklerini hatırlar mıydın? Diziyi bitirememek mi, yeni spor ayakkabı almamış olmak mı ya da birinin sana dislike atması mı? Hayır. Bütün bunlar bir anda toza dönüşürdü. Kaçırdığın namazları hatırlardın. Annene söylediğin kırıcı sözleri hatırlardın. Telefondaki Kur'an yerine indirilen gigabaytlarca müziği hatırlardın. Kırdığın insanları hatırlardın ve haykırırdın. Rabbim beni geri döndür. Bana sadece bir gün ver. Her şeyi düzelteceğim. Ama cevap gelmezdi. Onlardan birine ölüm geldiği zaman şöyle der. Rabbim beni geri döndür. Belki terk ettiğim salih amelleri işlerim. Hayır. Bu onun söylediği bir sözdür sadece. Müminun Suresi doksan dokuz yüzüncü ayetler. İşte bu en korkunç olan gecikmiş fark ediştir. Ama güzel haber şu ki, sen hala hayattasın. Bu satırları okuyorsun. Kalbin atıyor. Ölüm meleği henüz odana girmedi. Bu da demektir ki kapı hala açık. Bu da demektir ki Allah Subhanahu ve Teala seni hala bekliyor. Peki neden bu kadar gaflet içindeyiz? Neden sanki sonsuz yaşam için sözleşme imzalamışız gibi yaşıyoruz? On yıl sonrasına planlar yapıyoruz ama akşam yemeğine çıkıp çıkamayacağımızı bilmiyoruz. Arabalarımızı, evlerimizi sigortalıyoruz ama ruhumuzu sigortalamıyoruz.
Ateşten, virüsten korkuyoruz ama günahtan korkmuyoruz. Peygamber Muhammed aleyhisselam böyle insanlara akıllı dedi. Şöyle buyurdu. Akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için hazırlık yapandır. Tirmizi. Ama biz hayatın alarmında ertele tuşuna basıyoruz. Sanki önümüzde sonsuzluk varmış gibi. Bir beş dakika daha. Pazartesiden itibaren namaza başlayacağım. Evlenince hicap takarım. Yaşlanınca hacca giderim. Şeytan uzun umutların ustasıdır. Bizi bu yalanla uyutur. Daha çok vaktin var. Ama mezarlığa bir bak, yarın için planları olan insanlarla dolu. Orada yaşlılar da var, gençler de, çocuklar da. Ölüm pasaporta bakmaz. Ölüm Allah'ın emrine bakar. Bu akşam bir kavşaktır. Bu videoyu kapatabilir, her zamanki gibi yatağına gidebilir, elinde telefon, kulağında müzikle uyuyabilir ve bir şekilde geçer diye umut edebilirsin.
Ya da bu geceyi bir başlangıç noktası yapabilirsin. Yatak odanı Allah'la bir buluşma yerine dönüştürebilirsin. Öyle yapabilirsin ki eğer ruhun yarın geri dönmezse bile temiz olarak gitsin. Taşıdığın o yükü düşün. Kalbin üzerinde kara lekeler gibi duran günahları düşün. Allah'ın affetmeyeceğini mi sanıyorsun?
Sen çok ileri gittiğini mi sanıyorsun? Bu, iblisin fısıltısıdır. O, senin umutsuzluğa kapılmanı ister. Seni çaresiz, kurtuluşu olmayan biri sanmanı ister. Ama Allah şöyle buyurur. Ey kendilerine zulmederek aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Zümer Suresi elli üçüncü ayet. Duyuyor musun? Tamamen. Allah'ın rahmetinden büyük hiçbir günah yoktur. İnsanın üzerinde öldüğü şirk hariç. Allah sadece affetmez, affetmeyi sever. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hayret verici sözü söylemiştir. Eğer siz günah işlemeseydiniz, Allah sizi giderir ve günah işleyip sonra bağışlanma dileyen bir topluluk getirirdi. Allah da onları bağışlardı. Müslim. Onun isimlerinden biri El-Gaffar'dır. Çokça bağışlayan. Kim tevbe etmese, bu ismi nasıl tecelli ederdi? Hataların geri dönmen için bir sebeptir. Düşüşün, daha önce olduğundan daha yükseğe kalkman için bir fırsattır. Allah'ın huzurunda ağlayan kırık bir kalp, kendi salihliğiyle övünen kibirli bir kalpten ona daha sevimlidir. Bir sahne hayal et. Gece, sessizlik, sen yalnızsın. Allah subhanehu ve Teala kendi azametine yakışır bir şekilde gecenin son üçte birinde en yakın semaya iner ve şöyle sorar. Bağışlanma dileyen yok mu ki onu bağışlayayım?
İsteyen yok mu ki ona vereyim? Alemlerin Rabbi, galaksileri elinde tutan sana sesleniyor. Sen uyurken ya da telefona dalmışken sana bağışlanma teklif ediyor. Ne büyük bir kaçırılmış fırsat, ne büyük bir kayıp. Ama tahaccüd, gece namazına kalkmasan bile, uyumadan hemen önce çok büyük bir şey yapabilirsin. Kalbin abdestini alabilirsin. Biz namazdan önce yüzümüzü ve ellerimizi yıkarız. Peki kalbimizi ne kadar sık yıkarız? O kıskançlıkla kirlenmiştir. O kırgınlıklarla kirlenmiştir. O harama olan sevgiyle kirlenmiştir.
Bu gece büyük bir temizlik zamanıdır. Seni inciten herkesi hatırla. Kötü söz söyleyenleri, borcunu ödemeyenleri, sana ters bakanları hatırla. Nefsin intikam ister. Nefsin bu kırgınlığı sanki kızgın bir kor gibi tutmak ister. Onu gidip karşıdakine atma umuduyla. Ama o kor sadece senin elini yakar. Allah şöyle buyurur: Affetsinler ve hoşgörülü davransınlar. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Nur Suresi yirmi ikinci ayet. Ne büyük bir alışveriş. Sen insanların küçük incitmelerini affedersin. Allah ise senin ona karşı işlediğin büyük günahları bağışlar. Şimdi hemen söyle. Ey Allah'ım, ben affediyorum.
Beni inciten herkesi senin rızan için affediyorum. Sen de beni bağışla. İçinden bir taşın düştüğünü hisset. Özgürsün. Kalbinde nefret zehri olmadan hafif bir kalple uykuya yatıyorsun. Şimdi günahlarını hatırla. Ama umutsuzluğa kapılmak için değil, onları yıkamak için. Allah'ın Resulü bize bağışlanma dileğinin en güzeli olan Seyyidül İstiğfar'ı öğretti. Ama onu bilmiyorsan bile kalpten şöyle de. Ey Allah'ım, beni bağışla. Hata yaptım. Zayıftım. Ama seni seviyorum ve gazabını istemiyorum. Ruhumu almadan önce beni temizle. Hadiste bildirildiğine göre Allah geceliğin elini uzatır ki, gündüz günah işleyenlerin tövbelerini kabul etsin. O merhamet elini hayal et. Şu anda sana doğru uzanmış durumda. Onu geri çevirme. Samimi bir tövbenin tek bir gözyaşı, cehennem ateşinin denizlerini söndürebilir. Gecenin karanlığında yastığa düşen tek bir damla gözyaşı, kıyamet günü terazisinde altın dağlarından daha ağır gelebilir. Ve bir şey daha, şükür. Ne kadar sık şikayet ediyoruz. Param yok, arabam eski, hayatım sıkıcı. Oysa Allah sana bugün bir gün daha hayat verdi. Bunları okuyabilmen için sana gözler verdi. O sana verdi.
Sana anlayabilmen için akıl verdi. Başının üzerinde bir çatı verdi. Şikayetlerle değil, elhamdülillah diyerek uyu.
Bugün için şükredebileceğin en az üç şeyi aklından geçir. Lezzetli bir akşam yemeği için teşekkür et. Hiçbir yerinin ağrımadığı için teşekkür et. Günahlarıma rağmen beni rezil etmediğin için teşekkür et. Şeytan, senin memnuniyetsiz bir halde uyumanı ister. Çünkü nankör kul Allah'tan uzaktır. Ama Allah şöyle buyurur. Eğer şükrederseniz size mutlaka daha fazlasını veririm. İbrahim Suresi yedinci ayet. Daha fazlasını mı istiyorsun? O halde elindekilere şükretmekle başla. Şimdi kalbin biraz yumuşadığına göre, en mahrem olana, seni yaratanla yaptığın konuşmaya gelelim. Biz çoğu zaman duanın anlamını bilmeden mırıldandığımız Arapça ezber cümlelerden ibaret olduğunu sanırız. Oysa gerçek dua bir konuşmadır. Gecenin karanlığında, kimsenin görmediği bir anda, rol yapmana gerek yok. İyi Müslüman ya da güçlü insan maskesi takmana gerek yok. Kendin olabilirsin. Zayıf, kırılgan, yaralı. Allah senin samimiyetini sever. Ona her şeyi anlat. De ki, ey Allah'ım, yoruldum. Bu dünya beni yıprattı. Kafam karışık. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Beni doğru yola yönlendir.
Beni. De ki, ey Allah'ım, kalbim senin haram kıldığın şeye bağlandı. Bu sevgiyi kalbimden söküp al ve onu sana olan sevgiyle doldur. De ki, ey Allah'ım, ölümden korkuyorum. Sonumu hayırlı kıl. O işitir. Dudaklarından dökülmeden önce bile kalbinin fısıltısını işitir. O sana, şah damarından daha yakındır. Ve kulunun ona uzattığı elleri boş çevirmekten haya eder. Uyumadan önce, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yerine getir. Zor değil ama etrafında bir kale inşa eder. Avuçlarını birleştir, onlara hafifçe üfle ve Kur'an'ın son üç suresini oku. İhlas, Felak, Nas. Sonra ellerinle tüm bedenini meshet. Bu, şeytana karşı, kabuslara karşı, kötülüğe karşı bir zırhtır. Ayetül Kürsi'yi oku. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, onu uyumadan önce okuyan kimseye Allah bir melek görevlendirir ve sabaha kadar şeytan ona yaklaşamaz. Bir düşün, uyurken bütün gece yatağının başında duran kişisel bir melek koruma. Bu nasıl bir koruma? Allah'ın sana olan nasıl bir ilgisi, merhameti? Ve eğer abdestli olarak uyursan, ruhun arşın altında secde etmeye devam eder.
Allah'a. Bunu TikTok'ta akış kaydırmaya nasıl değiştirebilirsin?
Ama en önemli amel niyettir. Söz değil, niyet. Başını yastığa şu niyetle koy. Ey Allah'ım! Eğer yarın ruhumu bana geri verirsen, bugünü daha iyi yaşayacağım. Daha itaatkar olacağım. İyi bir şey yapacağım. Bir söz ver. Boş bir söz değil. Değişmeye dair sağlam bir niyet. Hatta uyanamasan bile, Allah bu niyetin için sana sevap yazar. Daha iyi olmak isteyen biri olarak ölmüş olursun. Çünkü ameller niyetlere göredir. Şeytan yine gelip, başaramayacaksın. Yüz kere söz verdin. Yine bozdun derse, ona şöyle cevap ver. Rabbim sonsuzca affeder. Son nefesime kadar onun kapısını çalacağım ve o açacaktır. Zafer hiç düşmemek değildir. Zafer, her defasında ayağa kalkmaktır. Ve bu gece, ayağa kalkman için bir şanstır. Gece sohbetimizin sonuna geliyoruz. Umarım şimdi, bu sessizliğin içinde yeni bir şey hissediyorsundur. Belki gözlerin nemlendi. Belki göğsünde tuhaf bir sıcaklık var. Belki uzun zamandır ilk kez huzur hissettin. Bu sekinedir. Meleklerin varlığıdır. Bu rahmettir. Allah'ın seni kuşattığını hisset. Bu halin kaybolmasına izin verme. Onu silkeleme, müzik açma ya da boş eğlencelere dönme. O halde kal. Dudağında Allah'ın adıyla uyu. Günün son sözü Allah ya da La ilahe illallah olsun. Biliyor musun neden? Çünkü insan yaşadığı gibi ölür, öldüğü gibi dirilir. Kendini zikr ile uyumaya alıştırırsan, umudun büyüktür ki, gerçek ölüm anında bile dilin alışkanlıkla tevhid sözlerini söyleyecektir.
Ve son sözü la ilahe illallah olan cennete girer. Yarın eğer Allah sana sabahı bağışlarsa, onu hak edilmiş bir şey gibi görme. Gözlerini aç ve de ki, Elhamdülillah, bizi öldürdükten sonra yaşatan ve dönüş O'nadır. Hayatın sevincini hisset. Bir bonus seviyeye ulaştın. Altın bilet kazandın. Onu günahlara, öfkeye harcama. Fazir namazına kalk. Bu, ruhun geri dönmesine en güzel şükürdür. İki rekat fecir namazı, tüm
bu dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Güne tertemiz bir sayfayla başla. Bu proje Allah'ın izni ve sizin desteğinizle vardır. Hakkın yayılmasına vesile olun. Bağlantı açıklamada. Katkınız, hayatınızdan sonra bile sevap kazandıran sadakayı cariye olsun. Ve artık sona geliyoruz. Şunu unutma, yalnız değilsin. Bazen tüm dünya sana karşıymış, kimse seni anlamıyormuş gibi gelse bile senin Allah'ın var. O, müminlerin dostudur. O koruyandır. Bu gece kalbinin fısıltısını işitti ve dualarına cevabı şimdiden hazırlıyor. Belki imtihanlar henüz bitmedi. Belki önündeki yol uzun. Ama sen yalnız yürümüyorsun. Güçlü ve merhametli yaratıcının eli elindedir. Bu gece senin dönüş gecen olsun. Bu gece hayatını önce ve sonra diye ikiye ayıran çizgi olsun. Melekler adını Allah'ın razı olduğu kullar listesine yazsın. Huzurla uyu, umutla uyu, sabırla uyu. Ve Allah nerede olursan ol seni korusun.